Merhaba arkadaşlar, bugün Ford gizli özellik açma programı FORScan'ın nasıl indirileceğini göstereceğim. Arkadaşlar, öncelikle verdiğim linkten veya Google'dan aratarak forscan.org yazın. Daha sonra home sayfasında gelir. Benim attığım link direkt şurada Products kısmındaki bu menüden gelecek. Buraya girerseniz Products'a basarak. Daha sonra buradan FORScan for Windows linkine tıklıyorsunuz. Buradan indirilenler kısmını seçip kaydet diyorsunuz. Ben zaten indirdim. O yüzden tekrar indirmeyeceğim. Buradan tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra dil Türkçe seçili. Devam ediyoruz. Anlaşmayı kabul ediyorum basıyoruz arkadaşlar. İleri diyoruz. Buradan Program Files x86. Buradan da ileri diyoruz. Uygulama ismi FORScan. Devam. Masaüstü simgesi oluşturulsun, ileri. Kurun diyoruz. Program kuruluyor arkadaşlar. Lisanslamayı da şimdi göstereceğim. Bakalım geldi mi? Tamam, geldi arkadaşlar. Bir saniye, şuraya koyayım. Şimdi lisanslamaya geçelim arkadaşlar. Burada Get Free Extended License var. 2 aylık deneme var. Basıyoruz arkadaşlar. Ücretsiz olacak bu. Buraya isim giriyoruz. Buraya Gmail gireceğiz arkadaşlar. Şöyle girdim Gmail'imi. Confirm diyor. Burayı kopyala yapıştır yaparız. Evet. Hardware ID diyor. Hardware ID de buradaki uygulamanızın kodu arkadaşlar. Burada Hardware ID'niz yazıyor. Bunu copy to clipboard diyorsunuz. Buradan devam edip buraya tıklıyoruz. CTRL V yapıyoruz. Gönder dedik. İsteğimizi gönderdik. 30 dakikaya kadar gönderilir diyor. Sayfa yenileyerek buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada da zaten söylüyor. Çevir diyelim. <clears throat> Talebiniz alındı. 30 dakikaya kadar sürer diyor. İşlem tamamlanır tamamlanmaz genişletilmiş lisans anahtarı bilgileri bu sayfada yer alacaktır. Sayfayı yenileyin ve lisans talebinizi aynı verilerle yeniden gönderin.
Yani bu siteden çıktıktan sonra da aynı bilgileri girseniz aynı yerden başvurunuz alındığı için size anahtarınızı verecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aynı sayfaya yaklaşık bir 30 dakika geçti. Şuradan yeni refresh yaparak yeniden yükleyerek sayfayı bu sayfaya ulaştık. Bakın ne diyor? Support request successfully generated diyor. Buradan <clears throat> yükleme anahtarı yükleme sayfasına ulaşacağız arkadaşlar. Basıyoruz. Buradan yüklüyoruz. Lisansı yüklüyoruz. İndirilenler kısmına indirelim arkadaşlar. Çıkıyoruz. Bu bilgisayar. Buraya girip yerel. Evet arkadaşlar, lisansımız indi. Bunu buradan sağ tık yaparak kes diyoruz. Daha sonra program dosyaları x86'nın içine indirmiştik. Buraya giriyoruz. FORScan'ın içine giriyoruz. Buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Devam diyoruz. Buraya attık. Daha sonra FORScan açıyoruz. Buradan direksiyon işaretine basıp load diyoruz. Lisans yükleye basıp yani. Buradan <clears throat> FORScan'a girip burada key'i seçiyoruz. Attığımız yerden. OK dedik. Evet diyoruz. Lisansımız geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 2 ay boyunca kullanabilirsiniz. Burada da son kullanma tarihi yazıyor. 9. ayın 12'si.